Burada yine köklerden bahsediyor. Örneğin x biri yerine yazdığımızda x birin karesi artı altı x bir eksi dört eşittir sıfır. Demek ki x birin karesi artı altı x bir dört eşit. Yani şu ifade, şu payda birincisine dört eşit. Peki ikincisine geldiğimizde de bu sefer x iki yerine yazdığımızda, daha doğrusu bu ifade şu daha düzgün yazmaya çalışalım. Eksi iki parantezini aldığımızda karşımıza ne geliyor bir bakalım. X ikinin karesi artı altı geliyor. Yani x ikiyi yazdığımızda şu şekilde düşünelim onu da. x ikinin karesi artı altı x iki kime eşit olacak? Yine dörde eşit olacak. Yani bu ifade de dörde eşit demek ki. Şöyle aldım. Şimdi bulduğumuz değerleri bir düzgünce yazalım. on dört bölü dört artı üç bölü eksi iki çarpı dört. Buradan iki bölü yedi bölü iki gelir. Eksi buradan da üç bölü sekizi buluruz. Bunu dört ile genişlettiğimizde yirmi sekizden üç çıkarttık. yirmi beş bölü sekizi elde etmiş oluruz. Bakalım bir yirmi sekiz, yirmi sekiz eksi üç, yirmi beş bölü sekiz. Evet, Edirne şıkkı gelir.